Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür bizler de iyiyiz. İyi diyelim, iyi olalım. İyiyiz yani. Böyle yani arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz bakalım. Ben ne yapıyorum yemek olarak? Mutfağımda açtım yine. Hep mutfakta açıyorsun Hatice diyorsunuz ya, bakalım. Havalar ısınsın, dışarıda da şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben buraya böyle mantımı koydum arkadaşlar. Ondan sonra çorbam var. Ondan sonra şöyle bir de Beyzam çok sevdiği için bir tane kızarmış tavuk alacağım. Şimdi aldıracağım oğlana, söyledik, ayırdılar. Bir tane de kızarmış tavuk, tamam, daha ne olsun. Bir de salata yapacağım şimdi. Dün dolma yapmıştım ben. Dün video atmadım biliyorsunuz. Bir gün ara verdim yine. Ondan dolma vardı. Dolma bitti. Dolma şöyle yapmıştım arkadaşlar. Sadece şey kaldı. 4 tane kabak var. Yine onları da ısıtacağım ben şimdi. Onları da koyacağım. Hemen şöyle salatamı yapayım bir önce. Onlar pişerken yıkayayım şu marullarımı. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz arkadaşlar? Ne var ne yok? Dün videomu yetiştiremedim ben arkadaşlar. Atamadım. Kusura bakmayın. İnternet problemim oluyor bazen benim. Çoluk çocuk da girdiği için geç oldu dedim. Hadi geç gece dedim, kim bakacak buna gibilerde atmadım yani, Allah var. Yani geç şey yapmıştım. İnşallah bakalım. Bu video geliyor hemen. Dolma videomuz vardı arkadaşlar. Onu atamadık. Atamadık. Onda bilgisayar işte ne olduysa ne olmuş, silindi o şey videomuz. Yapacak bir şey yok artık. Bugünkü videomuzu atarız artık. Bugün günlük video olmuş olacak yani bu. Sizler neler pişiriyorsunuz arkadaşlar? Ne var ne yok? Sizler neler yaptınız yemeklerinizde?
Her gün bayanların işi bitmiyor. Yemek telaşesi değil mi arkadaşlar? Olsun. Sağlık olsun da işler bitmesin be. Allah sağlık sıhhat versin de bitmesin. Bu yeter. Şunu da yarın koyarız. İdare edelim. Yine doğalgaz ne gelmiş arkadaşlar? 800 lira gelmiş. O 800 bilmem kaç lira gelmiş yine. Vallahi ne olacak böyle bu ya? Kışın yazın iyi olacak ama yazın gelmiyormuş doğalgaz bildiğim kadarıyla. Ben daha bu sene kullanıyorum doğalgaz. Bilenleriniz vardır mutlaka. Yazsın bakalım. Yazın bakalım arkadaşlar. Böyle kışın da yazın da böyle geliyorsa yani bilmiyorum ama çok fazla yani. O zaman yani ipin ucu bulamayacağız gibi geliyor bana. Ceyran gelmiş 800 bilmem kaç lira. Şey gelmiş. Ne onun adı? Doğalgaz geldi böyle. Ne olacak böyle bu? Tamam, salatamı yaptım arkadaşlar şu şekilde. Hemen bunun yağını, tuzunu da koyayım. Az ondan koyuyorum, az ondan da idare. Yağı idare etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü zeytinyağı bir o gördüğünüz kaldı. Gelesiye kadar idare etmem gerekiyor. Bundan da koyalım. Bunları da dolaba koyayım.
Bayağı bu da pişmek üzere, az daha. Bir 5 dakika daha kaynasın. Pişmek üzere, salatam hazır. Karıştırabilirim aslında onu da. Soğanı tatlandırsın değil mi arkadaşlar? Şöyle. Döktüm yere de. Tamam. Şöyle. Çok yapmadım. Az kalıyor dökülmesi. Yani zebil olmasın. Yeterli bize. Ondan şimdi şu çorbayı da ısıtayım. Hemen çorbayı koydum arkadaşlar. Şimdi makarnamı süzeceğim. Ondan sonra böyle. Çok güzel yorumlarınız geliyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. Buradan bir şey rica edeceğim sizden arkadaşlar. Kardeşim de YouTube açtı arkadaşlar. Antalya Manavgat'ta oturuyor. Çok güzel geziler yapıyor. Çok güzel yerleri tanıtıyor. Antalya Manavgat. Ondan sonra ona da abone olursanız sevinirim. Yılmaz ailesinin hayatı. Yılmaz ailesi hayatı yazmışlar işte, öyle yani gidiyor. Yılmaz ailesi hayatı. Öyle. Yılmaz ailesi hayatı. Yani onlar da yeni daha 5-6 tane abonesi var. Abone olursanız, yardımcı destek olursanız ona da sevinirim arkadaşlar. Benim de kız kardeşim. O da evinde yani çocuklarla evine bir destekte bulunmaya çalışıyor. O da iyidir. O da güzel videolar çekeceğini hissediyorum. Şu anda da kızımla usul usul başladılar yani. Güzel olur ondan da inşallah. Allah yollarını herkesin açık etsin. Bütün burada YouTube arkadaşlarımızın yolları açık olsun. Yılmaz ailesi, Yılmaz ailesi hayatı. Yılmaz ailesinin hayatı. Evet. Yılmaz ailesinin hayatı. Evet. <laughs> Daha yeni açtığı için dilimiz şey değil ama olur yani. Abone olursanız, destek olursanız, yorumlara giderseniz ona da iyi olur arkadaşlar.
Makarnamı süzüyorum arkadaşlar şimdi. Bugün daha yeni video atmış kardeşim. Ayşenur adı kendisinin. Kızı var Zeynep. Giderseniz, destek olursanız sevinirim. Can dostlarım, can arkadaşlarım benim. İyi olur. Çorbam da ısınıyor. Ha, dolmayı da ısıtayım şöyle. Çorba kaseden çıkarayım. Ben şunları bir götüreyim. Geliyorum. Masamı da sileyim hemen. Ve kaşıklarımı da alayım. Kamil'ime de annem bakkala var gel yine de. O da düştü gitmekte. Hep beni gönderiyorsunuz diye. Kadın, kadın bizi yalnız bıraktınız dediniz değil mi? Dediniz, duydum ben burada. Biz de niye götürmedin dediniz. Götüreceğim şimdi.
Çorbam da bayağı ısınmış. Isınsın bakalım. Şunu şöyle çevireyim de. Şuraya da makarnayı koyayım. Makarnayı yağlayacağım. Çorbayı söndürdüm. Isındı herhalde ya. Evet, ısınmış. Çok bile ısınmış. Ben şunu bir odaya götüreyim. Şamil, hadi kalksana oğlum. Hemen Şamil'i bakkala zor yolluyoruz. Hadi annem be. Ekmek al da gel, yürü.
Karttan mı çekeceğim?
He, alıver oradan. Hemen bunları da götüreyim salatayı. Yoğurt da al oğlum.
Yoğurt da. He? Bugün yine yemek videosu oldu arkadaşlar. İnşallah yarın temizlik videosu geliyor size.
Ne alacağım ben?
Anne.
Ne alacağım?
Kaç dakika olmuş bu? 16 dakika. Lambamız yanmamış mı? Ay. Benim o bilgisayarı kim koymuş oraya? Yak bakalım Yelda lambayı anneciğim.
Elektrik faturaları ile ilgili çalışmanın kabine toplantısı
Yelda'nın telefonunu yaptırdık. Yelda'nın telefonu bozuktu değil mi Yelda'cığım? Bak göster Yelda.
tepkisini ilk kez dile getirdi.
Ha, Yelda'nın telefonu olduk arkadaşlar. Ondan sonra böyle yani değil mi?
Bu.
Evet.
Yapılacak işlem nedir? Elektriğin
Çok sevindi Yelda. Daha elektrik faturası diyor.
KDV indirimi de vardı.
Vallahi elektrik faturası diyor millete. Yemeğimi soframı böyle bir hazırladım arkadaşlar.
Biz nasıl KDV'yi
Oğlum da bak şeye gitti, bakkala gitti, tavuk alacak. Bir tane kızım çok istedi, kızarmış tavuk istedi. Onu almaya gitti. Dakikamız kaç olmuş? 17 olmuş. Bakalım gelsin. Şuraya oturalım, bekleyelim beraber. Ay ay. Oturalım bilmem neler. Televizyonlara galiba öyle yayın oldu ama hiç kimseyi taktıkları yok değil mi arkadaşlar? Akşam oluyor artık. Akşam karanlığı. Bayağı bir <laughs> akşam oluyor. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyisiniz maşallah. İnşallah iyisinizdir ya. İyi olun. Ay ay. Oturuyorum işte, ne yapayım. Bugün biraz toparladım öyle ama çok değil. Ondan sonra çok şükür. Öyle işte Yelda'yla ikimiz geziniyoruz evin için. <laughs> Çok çok iş yapmasak da yine evin işi bitiyor mu? Bitmiyor. Hepimizin aynı. Bir yerden bir şey buluyoruz yani. Olsun bakalım. Hayırlısı olsun. Sağlık olsun. Sağlık olsun arkadaşlar.
Ben bugün şeye gidecektim aslında. Kuaför arkadaşıma gidecektim. Ondan sonra şey yapamadım, gidemedim. Ondan Yelda'nın canı istemedi. Ben de hadi dedim o gitmiyor. Ben de şey yapmayayım dedim. Öyle öyle. Vallahi oturduk. <laughs> Evdedik yani. Kendimize göre bir şeyler bulduk. Yatak odasındaki şeyi, ne onun adı, dolabı şey yaptım. Biraz çocuklarınkine içtim. Onları bir toparladım, yaptım işte. Ama ne yapacağım? Bunların akşamı yaptık yani. Onlar yetti zaten. Az da evimizi toparladık. Bulaşıkmış, yemekmiş işte. Yemek bugün yapmadım ben. Dünden benim dolmam kaldı işte. 4 tane, 5 tanem kalmış. Ondan sonra bir o şeyi yaptım. İşte o da benim hiçbir aklıma gelivermiyor. Makarna diyorum artık, ne yapayım. Ondan sonra erişte yaptım. 10 kere bak hep kafamda. Ben onun bir kere de aklıma getiremiyorum neyse. Çünkü kesip de kendin yapmayınca tabii getiremezsin. Erişte. Ondan sonra hadi dedim kalkayım da o erişteyi yapayım bir dedim. Onu çok seviyoruz biz onu. Tereyağlı da seviyoruz. Ben bugün tereyağı yapmadım. Zeytinyağlı yaptım. Zeytinyağlı da seviyoruz. İkisi de güzel oluyor arkadaşlar. Ondan sonra işte onları yaptım. Başka bir şey yapmadım yani. Daha ne olsun, şükürler olsun Rabbime. Allah Allah eksikliğini göstermesin değil mi arkadaşlar? Allah hepimizin evlerine sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur, bereket bol bol versin. Rabbim eksikliğini hiç göstermesin. Hepimize yani. Cemi cümlesinden beraber bizlere de tabii ki. Hepimize Allah Rabbim çok büyük. Hazinesinde çok. Hepimize versin. Bir kişi yiyip bir kişi bakmasın. Çok zor. O kadar ortalık pahalandı ki, o kadar kötü oldu ki anlatamam arkadaşlar. Bayağı bir kötü oldu yani. Bayağı bir kötü oldu. Ne yapalım? Allah beterinden korusun. Belki daha bunun daha kötü zamları da vardır. Olmasın inşallah. Bu kadarından kalsın diyelim bari. Ya. Bu kadarından kalsın arkadaşlar. Şükürler olsun bu halimize, bu günlerimize. Rabbim bu günlerimizi aratmasın. Arkadaşlar kardeşimin şeyine de inşallah ya destek olursunuz. YouTube'una da inşallah ona da kanalına da gidersiniz. Destek olursanız çok sevinirim. Çünkü sizi çok seviyorum. Çok kalıcı arkadaşsınız, samimisiniz. Size güvendiğim için söylüyorum yani. Hepinizi çok seviyorum çünkü. Siz de beni sevdiğinizi biliyorum tabii ki canım. <laughs> Sizin de beni sevdiğinizi biliyorum. Ondan sonra Yılmaz ailesinin hayatı. Yılmaz ailesinin hayatı.
Diye girdiniz mi çıkar karşınıza. Zeynep kızı var. Zaten görürsünüz yani. Yeni video bugün atmışlar. Daha 3-4 tane videoları var ama bugün yine yeni atmışlar. İnşallah girersiniz. Güzel videolar çeker. Yani Manavgat'ı tanıtır. Gezmeyi sever. Konuşkandır, muhabbettir. Bir güler bir söyle. İyidir yani. Girerseniz, abone olursanız, zilini açarsanız sevinirim arkadaşlar. Benim de arkadaşlar izleyip de abone olmayan arkadaşlarım var. Ne olursunuz. Artık ha onu söyleyeceğim ya. Dur bakalım. 900'e ulaştık. 1000'e girdik mi pasta yapalım bakalım beraber. Şöyle güzel bir ne yapalım? Şey yapalım. Kıbrıs tatlısı yapalım. Harika oluyor. Hepiniz de alırsınız şeyini. Belki bilenler de vardır tabii ki de bilmeyenler için. Ama benim Kıbrıs tatlım çok güzel oluyordu. Herkes çok beğenerek yiyordu. Arkadaşlar çok böyle istekli isterdi yani. Bu Kıbrıs tatlıdan yapar mısın diye isteyenler oluyordu. Bir de ben böyle şey yapıp da önceden iş yerine gönderiyordum o Kıbrıs tatlısını arkadaşlar. Yani iş yerine gönderiyordum. Çok bir kere iki kere öyle göndermiş. Çok beğenildi. Ondan sonra parasından yaptırmaya başladılar. İki tepsi böyle büyük borcamlarda yapıyordum, yolluyordum. Haftada bir kere istiyorlardı onu. Haftada bir kere benim tatlımı yapıyordum, yolluyordum. Kaplanın içine de parasını koyup gönderiyorlardı bana. Ya öyleydi yani. Yani güzel oluyor. Beraber yaparız inşallah. Bin olalım. Binde yaparız. Çok az kaldı. 900'ü geçtik. Maşallahımız var. <laughs> Bir seneyi geçti Hatice'de. Bir seneyi geçti. Bir seneyi. Olsun bakalım ya. Ne yapalım? Usul usul giden ne derler? Atın tekmesi ağır olur. Güzel olur. İnşallah bunun da kazancı şeyi güzel olur bize de, değil mi arkadaşlar? İnşallah. İyi olacağını hissediyorum ben de. İleri doğru bakalım güzel olacak inşallah. Ben de tahmin edebiliyorum yani. Güzel olacak. Akşam oldu. Akşam yine oldu. <laughs> Olsun. Hayırlı akşamlarımız olsun. Hayırlı gündüzlerimiz olsun inşallah. Hayırlı ezenlerimiz olsun. Rabbim ezensiz bırakmasın hiçbirimizi.
Bekliyorum akşam ezanı olur mu diye burada hani özellikle bekliyorum. Akşam ezanı olursa dedim dış ülkedeki olsun, Türkiye'mizdeki olsun bütün arkadaşlarıma ezanı dinleteyim, akşam ezanı dedim ama daha var. Daha var arkadaşlar. Ondan bekliyorum yani. Oğlum da bakkala gitti, markete gitti. Onun da gelsin diye bekliyorum. <laughs> Bekle bekle Hatice, daha çok beklersin hesabı. Bekliyoruz, bekliyoruz. Olsun. Bekliyoruz arkadaşlar. Ay dün bir şeye girdim ben. <clears throat> Bir arkadaşın YouTube kanalına girdim. Beyefendinin. Yani abone de oldum. Ondan sonra yani parasal, maddi olarak yardım edemiyoruz ama hiç olmazsa yani buradan destek olarak yardımcı olabiliriz. Buradan da kazandığı için yani. Ondan sonra yani yaralı köpekleri topluyor, kedileri topluyor. Vallahi öyle sevaba giriyor, öyle sevaba giriyor o çocuk ama. Yani Allah ondan razı olsun yani. O kadar sevaba giriyor ki. Ya arkadaşlar bayağı bir sevaba giriyor. Yani dedim hani Allah razı olsun yani bir görün yani iş dayanacak gibi değil topladığı şeyle hayvanlar bir gör, vurmuşlar etmişler atatı vermişler, vurmuşlar etmişler atatı vermişler. İzlerken bile insanın içi dayanmıyor arkadaşlar ya. Ama her zaman destekte bulunma yani böyle maddi olamasam bile manevi destekte bulunmaya çalışacağım yani bu şekilde YouTube'dan da bulunmaya çalışacağım. Keşke elimde fazla fazla olsa de böyle göndersek de destek olsak yani. Çok güzel yere değiniyor yani böyle o kedisi köpeği ne varsa bütün hayvanları böyle oradan buradan topluyor. Ya arkadaşlar topluyor. Çok güzel muayenehanesi de var, şeyi var. Orada tedavisini yapıyor, ediyor. Hepsini de tek tek gösteriyor çocuk. Ya. Harika yani. Çok güzel yani. Şeyin altına videonun altına bırakayım şeyini. İsterseniz girin bakın yani. Abone de olabilirsiniz. Yani çok ben severek izliyorum ama üzülüyorum da tabii ki. Üzülüyorum ama izleyip de örnek alacak olan insanlar var yani bayağı bir. İnşallah ve şeye atacağım, Instagram'a atıyorum, bilmem neye attım, paylaşıverdim de. Instagram'da, Face'imde paylaştım arkadaşlar. Dedim ki hadi hiç olmasa orada dedim izlensin. Yani hem abone alsın hem de örnek olsun yani. Öyle. Öyle arkadaşlar.
Biz soframızı hazırladık arkadaşlar. Sohbet ettik birazcık, değil mi? Daha ne olsun, şükürler olsun Rabbime. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ezan olsun diye bekledim ama daha 15-20 dakika var. Videomuz bayağı o zaman sürecek. Sizi seviyorum, öpüyorum. İnşallah başka böyle ezan olurken şey denk geldi mi hemen zaten hiç kaçırmam yani, dinletirim. Hayırlı ezanlarımız olsun inşallah diyelim. Hani ne diyelim? İnşallah Allah'ım Rabbim ezansiz, duasız, şeysiz bırakmasın. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Yorum bırakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.